Bu videoda size Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır ve takipçi sayınızı nasıl yükseltebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu Instagram takipçi hilesini telefonunuzdan Google'u ziyaret ederek yapabileceksiniz. Sadece arkadaşlar kullanıcı adınızı yazarak Instagram takipçi hilesi başlatabileceksiniz. Telefonunuza, bilgisayarınıza veya tabletinize herhangi bir şekilde program, APK veya uygulama indirmenize gerek yok arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de sadece kullanıcı adınızı yazarak hiçbir şekilde program veya APK indirmeden, uygulama kullanmadan Instagram'da takipçi sayınızı hızlı ve kolay bir şekilde yükseltebileceksiniz. Aynı zamanda bot takipçi değil, tamamı gerçek ve Türk takipçi olduğu için hesabınızın etkileşimini yükseltecek, hesabınızdan bu takipçiler silinmeyecek. İşte bunun nasıl yapıldığını bu videoda öğreneceksiniz. Şimdi bu Instagram takipçi hilesinin çalışması için önce hesabınızda yapmanız gereken önemli iki adet ayar var. Bu iki adet ayarı göstereceğim ve daha sonra Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını adım adım göstereceğim. Evet, Instagram hesabınızın ayarlar kısmına geldikten sonra şuradan hesap gizliliğine tıklıyorsunuz. En üstteki gizli hesap bölümü bu şekilde buton kapalı olacak ama hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara Instagram takipçi hilesi maalesef yapılmıyor. Biraz aşağı doğru indikten sonra burada arkadaşları takip et ve davet et yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradaki iki buton bu şekilde kapalı olmak zorunda. Takip ettiğin kişileri otomatik olarak onayla işareti buradaki gibi kapalı olmak zorunda. Eğer ki açık olursa Instagram takipçiyi gönderdiğinizi Instagram algılıyor ve sizin hesabınıza o takipçiler yüklenmiyor. O yüzden bu butonları kapatmak zorundasınız. Az önce gösterdiğim ayarları yanlış yaparsanız, eksik yaparsanız Instagram takipçi hilesini doğru bir şekilde çalıştıramazsınız ve hesabınıza gönderemezsiniz. Eğer ki anlamadıysanız gerekirse videonun o kısmına geriye doğru sarın ve tekrardan izleyerek öğrenin. Şimdi arkadaşlar telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden Google'u ziyaret ediyorsunuz ve birazdan göstereceğim web sayfasını sizler de benimle birlikte ziyaret ediyorsunuz ve nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz. Hemen şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Videoyu beğenip kullanıcı adını yoruma yazarak ve kanalımıza abone olarak yoruma katıldım yazarak sizler de Instagram'da takipçi, beğeni ve izlenme hediyesi kazanabilirsiniz. Hemen videoyu beğenin, yoruma katıldım yazın ve kullanıcı adınızı yazın. Aynı zamanda arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, ekrana linkini yazdığım bu web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Sağ en üst kısımdan hilelere tıklıyorsunuz ve buradan Instagram takipçi hilesini seçiyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz. Takipçi miktarını seçiyorsunuz. Hızlı veya yavaş sunucuyu işaretleyerek başlatıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.